1980'lerde Amerikan Başkanı Ronald Reagan'ın seçim kampanyasında evanjeliklerin desteği belirleyici oldu. Jerry Falwell'ın kurduğu Moral Majority, yani ahlaki çoğunluk hareketi muhafazakar Hristiyanları organize etti ve siyaseti dini değerleri koruma üzerinden yeniden şekillendirdi. O günden sonra Amerika'da başkanlık seçimleri evanjelik seçmenin tavrı olmadan düşünülemez hale geldi. O meşhur American Dream, yani Amerikan rüyası artık evanjelik bir hegemonya altına girmişti. Daha yakın tarihe doğru gelelim. 2000'lerde George Bush'un, yani Baba Bush'tan bahsediyorum, Irak işgali sırasında kullandığı dilde de bu etkinin izleri vardı. Tanrı'nın görevinden bahsetmesi teolojik bir çerçevede sunuluyordu. Bu tür ifadeler evanjelik seçmenin dış politikaya da kutsal bir görev olarak bakmasına yol açtı tabii haliyle. Yani George Bush tamamen politik olan hamlesini halkına Tanrı'nın isteği diye yutturmaya çalıştı, becerdi de. Bakın, başkanların neye inanıp inanmadığını tartışmıyorum. İnanıyordur ya da inanmıyordur, bundan emin olamayız. Fakat inançlı kesimlerin algılarına hitap etmeyi çok iyi biliyorlardı.